Baba, inek niye onu yiyor?
Kurutuyor, kurutuyor. Evet arkadaşlar. Yeni doğan buzağımız 10 gündür bizi çok zorladı. Biraz zor doğum oldu. Ters geldi. Biraz da doğum geç kaldı. Su falan yuttu. Veteriner yaşaması biraz zor dedi ama bunun için özel bir yer yaptım. Bir haftadır onunla uğraşıyorum 10 gündür. Zorla sütünü mütünü içiyorum. İğne miğne işte biraz toparladı. Nefes darlığı yaşıyor. Biraz hemen tıkanıyor. Bakalım yaşatabileceğiz mi? Allah'ın izniyle. Dün çok keyifsizdi. Bugün sütünü güzel içiyor.
Annesi burada olduğunu biliyor yavrusunu.
Bugün acıkmış bağırıyor bugün. Bugün acıkmış bağırıyor.
Annesi görmez ki. Nasıl gösteriyor?
Evet, bugün sütünü güzel bitirdi. Büyüyecek. Bu kız büyüyecek. Bu kız büyüyecek.
Tamam, yalandığına göre iyi. Daha da mı istiyorsun? Yeter. İshal olursun sonra. Dur, yemini dökme. Yemini koydum ama hiç yemle alakası yok. Kendini bir toparlayamadı. Anası bakıyor anası. Anasını da çek Emin. Anasından ayırdık onu. Anasını ememediği için, anası da emzirmek istemediği için ayırdık onları. Bay bay.